Merhaba arkadaşlar, ozgunhizmet.net'ten ben Eyüp. Şimdi arkadaşlar buradan nasıl beğeni yapacağımızı anlatacağım sizlere. İlk önce token almak için buraya tıkla diyoruz arkadaşlar. Tokenimiz alındığı gibi görünüyor. Hemen aldığımız gibi tokeni yapıştırıyoruz buraya arkadaşlar. Hemen buradan şey yapıyor zaten, hoş geldiniz diyor. Hemen sonra faceme giriyorum ben buradan arkadaşlar. Buradan bir durum daha paylaşıyorum arkadaşlar. Deneme Özgün Hizmet diyorum arkadaşlar. Yanlış yazmışım, kusura bakmayın. Deneme öz yazdım arkadaşlar. Hemen bakın burada 2 saniye diyor. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Buradaki kodu alıyoruz bakın arkadaşlar. Soru işaretindeki kodu alıyoruz bakın şu bölümü yani arkadaşlar. Tıkladıktan sonra buraya geliyoruz. Paylaşım adını gir diyoruz. Yapıştır diyoruz arkadaşlar ve beğeniyi başlat diyoruz. Gördüğünüz gibi beğeniler gönderilmiş. Ana sayfaya yönlendiriliyorsunuz size. Direkt bakın 2 kişi beğendi direkt. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.